C'yi herhangi bir şeye eşitleyeceğiz Neye eşitleyeceğimize bakıyoruz Öncelikle A ile karşılaştık Yanılmasam Bu işlemi soldan sağa akıyorduk Evet, öyle değil. Öncelikle A ile karşılaştık Ve A için artı operatörünü Çağırmaktayız A bir C vektör Ve C vektör klasının içerisinde artı operatörü Tanımlanmış durumda Tanımı ise burada Bakıyoruz Parametre olarak bir tane c vektör almaktayız. Artıdan sonra baktık b ile karşılaştık, b de bir c vektör. Yani işlem doğru gidiyor şu an. Mesela burada e, şu an bir derleyelim, derlemekte de olduğunu gördük. A artı 3 yazmış olsaydım, şu an derlediğimde gördüğünüz gibi hata verdi. A bir c vektör olmasına rağmen 3 bir int değeri olduğu için ve operatör bir başka c vektörle tanımlandığı için yani burada int oluyor olsaydı int ile toplayabiliyor olsaydık sorun olmayacaktı. Biraz sonra hatta int ile toplamasını yapalım. Ee, parametremiz burada b olarak aktarılmış oldu. Yani a artı b işlemi. A kendi de değerimiz ve b de param olarak geldi function'a. Burada ayrı bir c vektör oluşturup temp olarak temp'in içindeki x'i yani bu temp geçici olduğu için öyle bir değer demişiz. Herhangi bir şey diyebilirdik burada. İsmini koyduk sadece hatırlayacağınız üzere. Bu tempin x değerini a'nın içerisindeki ve param olarak gelen b'nin içerisindeki x değerlerini toplam olarak değiştirdik. En sonunda tempi döndürdük. Yani a artı b işlemin sonucu bir c vektör alan temp. Bunu geri döndürmüş olduk. C de buna eşitlenmiş oldu. Yani C temp'e eşitlendi aslında. Daha sonrasında ise C'nin X ve Y değerlerini görüntüledik. Burada toplam işlemine göre 4 ve 3 olmasını bekliyoruz. Şimdi değerleyip çalıştıralım. Ve evet, bakalım öyle mi? Evet, burada sistem pause edelim. Ki programımız işlemin işlemini tamamladığı zaman direkt olarak kapanmasın. burada bir noktalı virgül unutmuşuz. Aldığımız hata da expected noktalı virgül demiş. Buradan önce. Şu anda halledik ve çalıştırdığımız zaman. Evet. Bunu return'dan önce yazmamız gerekiyordu hatırlarsanız. Return sıfıra ulaştığı zaman zaten program kapanmaktaydı. Gördüğünüz gibi 4 ve 3 değerlerini aldık. 3, 1 daha 4, 1, 2 daha 3 olmakta. Şimdi bir de isterseniz integer ile toplayabildiğimiz bir operatör tanımı yapalım. Bu sefer c vektör yerine int değeri alacağız. Eşitliğin sol tarafında da yine bir ayrı c vektörümüz olacak. Hatırlarsanız overloading, aşırı yükleme dediğimiz bir durum vardı. Aynı function ismini de bu durumda operatör artı farklı parametrelerle tanımladık ve farklı return değerleri ile yani isimleri aynı olmasına rağmen int ile karşılaştığı zaman bu function'ı c vektör ile karşılaştığı zaman ayrı bir function'ı kullanıyor olacağız. Şimdi return değerimiz yani eşitliğin sol tarafında olacak mesela burada c gibi değerimiz yine bir c vektör olacak bu durumda bu tanımını yazacağımız function c vektör klasının içerisinde. O yüzden bu şekilde ulaşıyoruz ona. Ve operatör artı. Burada operatör yazdıktan sonra artı bitişik veya ayrı yazmamızın veya bu paranteze doğru yazmamızın farkı olmamakta. Bu sefer değişiklik olsun. Paranteze yakın olarak yazalım. isterseniz. Burada bir int değeri alırız. Aldığımız int değerine de sayı diyelim burada tanımın içerisinde kullanacağımız hali. Şimdi burada iki küme parantezi arasında da function'ın tanımını yazacağız. Şöyle bir şey yapalım. Şu anki x değerimizle sayıyı toplayalım mesela. Verdiğimiz sayı değeri yani bu durumda x ve y için toplanmış Verdiğimiz sayı kadar x'i ve y'yi arttırıyor olacak bu operatör. Şimdi burada hatırlarsanız a artı b'yi kullanmıştık önceden. Evet burada bir return etmemiz gerekiyor. Onu unuttuk. O zaman return edeceğimiz için bir c vektör return edeceğimizi vaat etmiştik önceden. O zaman geçici bir c vektör oluşturalım biz yine. Yukarıdakine benzer bir biçimde. Ve burada şöyle yapalım. Tempin x ve y değerlerini eşitliyor olalım. Ve sonrasında da Tamam bir return edelim Bu sefer A artı 10 diyelim A x'i 3'tü y'si 1'di Beklediğimiz değer 13 ile 11 olması C'nin şu an çalıştırdığımız zaman Bir deneyelim Derleyip çalıştıralım Gördüğünüz gibi 13 ve 11 değerlerini gördük Bu sefer Bir c vektör değeri olan A için Artı operatörü ile karşılaştık iki farklı artı operatörü tanımımız var. Ve bu şuna uymakta. Çünkü 11 integer sayı değer. Bu tanımda ise yine ayrı bir temporary c vektör oluşturup bu yeni oluşturduğumuz vektörün x değerini a'nın içerisindeki şu anki bulunduğumuz class yani a için çağırdık biz bu fonksiyonu. Hatırlarsanız mesela hangi klasın e, objesi için çağırıyorsak o function'ı burada kullandığımız değerler direkt olarak değişkenler ve function'lar ona ait olanlardı. x ve sayının toplamına y ve sayının toplamına eşitledik x ve y değerlerini temp'in ve en sonunda temp'i döndürdük ve temp de c'ye eşitlenmiş bulundu. Daha sonra c'yi yazdırdık. Bir de mesela artı artı operatörünü tanımlayalım isterseniz. yani gibi. Mesela yazdığımız sayıyı direkt arttırıyor olsun. Şöyle yapalım. Verdiğimiz sayı ile birlikte artı artı operatöründe X ve Y değerlerini sayı kadar arttırsın. Burada şöyle bir şey yapacağız yalnız. Ee, artı artı da herhangi bir şey döndürmek istemiyorum. Sanıyorum ki. Burada A artı C'den sonra yani 13-11 değerleri çıktıktan sonra C için artı artı function'ı çağıralım. Ve bu sefer beklediğim değerler 14-12 olacak. Evet şu an işe yaramadı. Bakalım bir yerde hata mı yaptık acaba? onunla ilgili herhangi bir örnek var mı? yokmuş Şimdi artı artı operatörün tanımlamaya çalıştık burada bir şey return etmeme rağmen bu şekilde bir değer aldım ee, yine şu tarz bir olay deneyeyim ben Tempir return ediyorsun. Yine işe yaramadı.